Tabiatla iç içeyiz. Aklıma böyle güzel bir ortamda insanın aklına ne gelir? Yaratıcı, Allahü Teala gelir. Hakikaten tam böyle tefekkür edilecek müthiş bir yer burası. Tabii uzun zamandır aslında kafamı yoran şeylerden biri tarikatlar, tarikatların dinimizdeki yeri. Artık hakikaten bir özellikle yirmi birinci yüzyılda, yani insanlığın artık sürekli olarak aydınlandığı, tekamül ettiği bir dönemde biz tarikat taassubunun içinde ondan sonra boğuluyoruz. Yani düşünebiliyor musunuz? Yani şu cübbelinin söylediği şeyler akla hayale gelecek şeyler değil. Yani düşünün, yani Allah muhafaza etsin. Hani en nefret ettiğimiz en büyük İslam düşmanı İngilizlere deseniz ki ya şu Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı bir ondan sonra hani rencide edin, İnsanların gözünden düşürün. Vallahi ve billahi bu cübbelinin anlattığı hikayeler onların aklına gelmez. Yani günümüz Aleyhisselatü Vesselam'ın işte çok özür dileyerek söylüyorum, idrarını içen annemiz mi? Yok kanını içen sahabe hikayeleri mi? Yani artık yok onun işte mübarek işte sümük-ü şerifini üzerine sünen sahabe mi? Yani ya akla havsalaya gelmeyecek şeyler. Ya da bir başka tarikatın bakıyorsunuz tarikat edebiyle ilgili işte yok efendim işte şeyhi ona derse demiş ki işte bana işte kasabanın köyün en güzel kadınını getir. Kendisine eş olarak adam bakmış en güzel kendi karısı, kendi karısını almış gelmiş. İşte şeyhi demiş ki işte ben de senden bunu bekliyordum falan filan. Ya yani arkadaş yani ne dinimizde var böyle bir şey, ne töremizde var. Yani bunlar sadece dinimizi törpülemiyor değerli dostlar. Töremizi, yani Türk milletinin milli terbiyesini de törpülüyor. Ya böyle bir namus, böyle bir iffet algısı olur mu? İffetini kaybetmiş bir toplum iflah olur mu? Başka, e bakıyorsunuz işte yok efendime söyleyeyim başka bir tarikat kitabında biliyorsunuz ki Kur'an'da böyle yazıyor. İşte sünnette böyle yazıyor. Bin tane gördünüz. Ama şeyhiniz eğer hayır kardeşim o öyle değil böyle diyorsa, yani haşa verdiği örneklerde yani namazını terk et diyorsa terk edeceksin. Yani düşünebiliyor musunuz? Artık şirk, küfür, yani artık tarikat ve tasavvuf öyle bir hale gelmiş ki yani günümüz Aleyhisselatü Vesselam'ın mücadele ettiği, ha bu arada Mekke müşriklerine ne, Mekke müşriklerine de ne diyorlar değerli dostlar? Kafir. Ya kafir de nasıl bir kafir? Müşrik. Yani Allahü Teala'yı kabul ediyor. Hazreti İbrahim'in getirdiği fıkha göre amel ediyor, ibadet ediyor. Bakın dikkat edin. Ama ne yapıyor? Putlara tapıyor. E kim bu putlar? İşte kabilenin putu var bilmem ne. Gidin şimdi Doğu Anadolu'ya. Her aşiretin bile işte efendim büyüğü, şeyhi, işte dedeleri var, türbesi var vesaire. İşte gidiyorlar onun başında dua ediyor, çaput bağlıyor vesaire falan filan. Yani baktığınızda ya Mekke müşriklerinin hemen hemen bütün alametleri günümüzün bu işte tasavvuf, tarikat örgütlenmelerinde istisnalar hariç maalesef var. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil. Yani Diyanet ne iş yapıyor? Onu da bilmiyorum. Yani dolayısıyla değerli dostlar, Hakikaten e, burada tefekkür ederken bunlar geldi aklıma. Tabii bunun yanında bir de e, bu tarikatlar, efendime söyleyeyim dinde yozlaşma ile ilgili ilk mücadeleyi sanki işte Mustafa Kemal ve Cumhuriyet'le beraber yapılmış gibi bir algı var. Ya bunlarla Sultan Fatih mücadele etmedi mi? Bu taassupla, hurafilerle vesairelerle. E, yıl, ondan sonra oğlu Beyazıt mücadele etmedi mi? Kanuni Sultan Süleyman mücadele etmedi mi? Şunu da söyleyeceğim değerli dostlar. Yunus Emre'nin, Tapduk Emre'nin, Hoca Ahmet Yesevi atamızın, bunların tarikatı ne Allah aşkına? Ya bunlar bize nefis terbiyesi öğrettiler. Bunlar birer okuldu. Ondan sonra e, aynı şekilde Hacı Bektaş Veli, bunlar tarikat değil. He, modern anlamda esasında olması gerektiği gibi tarikat, nefis terbiyesini öğreten yol, yöntem, yordam. Yani tarikat zaten yol, edep, erkan demek. Ama bugün gelinen noktada tarikat işte şeyhe itaat, yok efendime söyleyeyim ona itaat. Ya kansız müridinin on üç yaşındaki kızına tenezzül edip sen de benim Ebu Bekir'im ol diyen namussuz, bakın dikkat edin, günümüz Aleyhisselatü Vesselam'a da böyle iftira atan namussuz adam diyor ki ben elimi öptürmeyeceğim diyorum, bir de ağlayarak bana sen onların cennete girmesine engel mi olmak istiyorsun? Onların cennete girmesini istemiyor musun? Niye elini öptürmüyorsun diyor. Ulan kansız. Senin o pis elini ondan sonra öpünce insanlar cennete mi gidecek? Merhametsiz. Sen bu yalanlarla sen cennete mi gideceğini zannediyorsun? Öbür tarafta bir başka adam çıkıyor. Yok efendim işte e, ondan sonra İmam Şafii Hazretleri İmam-ı Azam'ın vefatını beklemiş dört sene anne karnında. Ya arkadaş bu adamı ziyarete gidiyor cübbeli, bakın dikkat edin. Bunlar kesinlikle dış mihrakların birilerinin kontrolünde değilse ki işte çoluk çocukları İngiltere'de vesaire, ondan sonra son iki yüz yılın zaten bizim her manada entelektüel İslamcılara bir şekilde musallat olmuş İngiliz istihbaratı. Geleneksel İslamcılara musallat olmuş İngiliz istihbaratı. Zaten o meşhur bir tarihçileri var. bin dokuz yüz yirmi iki yılında ne diyor? Ya diyor Güney İslam'ı tamam. Yani Arap ülkeleri için söylüyor. Onlar Eş'ari ekol diyor, nakilci. Ondan sonra taklit diyor, onlar birinin peşine düşer on bin kişi gider diyor. Asıl diyor akılcı ekol, Kuzey İslam'ı. Bunun da diyor iki tane merkezi var. Bunlardan diyor bir tanesi diyor. Ondan sonra şey, siz söyleyiverin. Bunlardan bir tanesi diyor ondan sonra e, neresi? İstanbul, diğeri Buhara. Buhara diyor ondan sonra Rusların kontrolünde kaldığı İstanbul. Ya İstanbul'da şimdi biz İmam Maturidi ekolüz de akılcıyız da ne oluyor? Yani aklını kullanan, yani Müslüman tipi kalmadı ya. Üzülerek ifade ediyorum. Sonra Kur'an Müslümanlığı diye bir tabir var. Ya bu kötü bir tabir mi? Kur'an Müslümanı olmayan, çok özür dilerim.
Kur'an Müslümanı olmayan bir Müslüman olur mu ya? Bakıyorsunuz FETÖ'den tutun, tarikatçılar, yok efendim bu alaylıların hepsi Kur'an Müslümanlığı kelimesine düşman. Yani Gülümüz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı emanet teslim alıp bize öğretmedi mi? Bize teslim etmedi mi? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisi de Kur'an Müslümanı değil mi? Ve Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala ayan, beyan, en ondan sonra algısı zor adama göre ben bu kitabı gönderdim demiyor mu? Ve sünnetsiz ve hadis-i şerifsiz Kur'an anlaşılabilir mi? Kim Kur'an'ı ondan sonra yani hadis-i şerifleri, sünnet-i seniyyeyi, Gülümüz Aleyhisselatü Vesselam'ın tatbikatını kim görmezden gelebilir? Orada da başka bir sıkıntı var. Gülümüz Aleyhisselatü Vesselam devrinin adetlerine, yörenin adetlerine, töresine, terbiyesine İslam'la çatışmıyorsa uydu. Yaptığı her şey bu manada sünnet mi? Çok açık ifade ediyorum. Ebu Cehil'in de yaptığı bir şey sünnet mi? Bütün bunların ne yapması lazım? Konuşulması lazım. Burada Rabbimizin kainat kitabının içindeyiz. Ondan sonra sizlere buradan selam gönderiyorum. Ee, İznik'ten e, akıl, akıl, akıl ve Kur'an-ı Kerim'i Günümüz Aleyhisselatü Vesselam'ın tatbikatıyla hayata geçirmeyi Rabbimden diliyorum. Kalın sağlıcakla.